Boci, Boci, Boci Santa, Boci, Boci, Boci Santa, Boci, Boci, Boci Santa. Hepinize de merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars oynuyoruz. Dün galiba videosunu çekmiş miydim hatırlamıyorum. Evet, çekmiştim. Kaldığım yerden devam ediyorum. 250 kupaya kadar geldim. Siz şu an bilmiyorsunuz. Az önce Super Bear Advent yok. Super Bear Adventure miydi ya? Araba Super Bear. Evet, Super Bear Adventure'da Kar Vadisi oynuyordum. Şimdi de Brawl Stars oynamak geldi içimden, bilmem niye geldiysem. Bakın. Ve 40 görev. Üçüncü oynayışım. 4 kere oynayıp 300 kupa olacağım. Ha, size çok seviyorum ya. Videom abone olup like atmayı, bildirimleri açıp ve yorum atmayı unutmayın. Size eğer yorum atarsanız kalp atarım. Söz. Koskocaman bir kalp atarım size. Brr brr patapim. En sevdiğiniz anomali hangisi, yorumlara yazın bence. Benimki bır bır patapim. Bir de şu tun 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 black sahur. Bir de tun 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 sahur. Bombardilo krokodilo tralala tralala. Porcotillo. Tralala tralala porcotillo. Ben de tralala tralala porcotillo'nun dört ayağı var sanıyordum. 3 ayağı varmış. Yanılmışım. Kaçıncı oynayışım ya benim? Hadi bir tane daha oynayalım. Oh. Gitti. Fernando Muslera. Muslera. Ya Muslera niye gitti acaba ya? İki kalecimiz kaldı. İsimlerini unuttum, biliyordum da. Bir çocuk söylemişti bana. Son golünü atıp gitti.
Bir de çıldırma diyor. Oo. O dördüncü oynayışım. Az önce kısa indi. Bir açtım gizemliden. Gizemli çıktı. Yazdı yani. Bir çıktı. Bakın. Star hediyesinden bir karakter çıkartmak istiyorsunuz. Bende oldu bir kez. Alt köşe, üst köşe, sağ köşe, sol köşe. Dur. Sol köşeden ilk sağ, alt, sonra üst. Sağ köşeden ilk üst, sonra alt. Bak. Çık. Bana ne? 37 kupa. Yeah. Bakın. Puf, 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 puf. Hiçbir şey gelmedi. Bakın. Puf, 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 puf. Puf, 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 puf. Hep süper ender ya. Puf, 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 puf. Puf, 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 puf. Hadi. Puf, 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 puf. Ya. 21 elmas. Oo. Yükselt. B, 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 B. B, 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 B. Ben El Primo'yu da seviyorum. Aa, ücretsiz alabiliyorum. Ne alsam? Kalkan daha iyi. Şeyle gelecek biliyordum. Son bir kez oynarsam 300 kupa. Fernando Muslera Fernando Muslera son golünü atıp gitti ya. Adam o kadar yaşlandı ki.
Ama Kayseri Spor'u güzel bir ağlattık. Bu cumartesi, yani önümüzdeki cumartesi YouTube kanalı nasıl açılacak, onu nasıl yapılır onu söyleyeceğim size. Siz benim saatimi görmüştünüz. Paralel Adventure'de. Çok güzel değil mi ya? Ve 300 kupa. Fernando Muslera. Osman diyeceğim. Osimhen Baba. İki elmas yok, istemez ben. O niye abi? Ne yapayım ya? Fernando Muslera alsam mı? 18 elmas. Hadi alayım. Oh. Oh. Bırak mı? Barley mi? Bırak. Çok severim. Fernando Muslera. Bana bir çıktığı için. Oh. Bana yükselt yükselt. Bana bir çıktığı için ikincisi Frank oluyor. Oley. Beş oynayacağım. 5 5 5 3 5 şek 5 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 5. Gel lan gel. Ağzını burnunu kırırım senin. Gel. Gel. Oldu. Fernando Muslera. Muslera.
Fernando Muslera, Muslera. Fernando Muslera, Fernando, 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 Fernando Muslera, Fernando Muslera. Ya da her neyse ya, Fernando Muslera işte. Fernando Muslera, Fernando Muslera, Fernando Muslera, Fernando Muslera, Fernando, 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 Fernando Muslera. Ben eskiden ona Arjantin Muslera diyordum. 4 kaldı 4. Tam bir adım. Fernando. Adam niye gitti ki o? Ben çok iyi oynuyordum. Kalecilikte of, Baba Pira. Fernando Muslera. Muslera. Fernando Muslera. Pusu kocam. Tek pusu. Ha. Bir tane daha pusu. Fernando Muslera. O gelecek ki oraya. O atlayacak gelecek. Gel. Ben bunları kırmaz mıyım ben? Şöyle bayağı güçlü ya. Hatta bayağı bayağı güçlü. Brrr patapim. Bombardil. Bombardil krokodilo. Bombardil bombardil krokodilo.
Bombardilo, Crocodilo, Bombardilo, Bombardilo, Crocodilo. Benim kulübüme katılabilirsiniz. İsmi YTB grubu. Böyle Supercell yazacak. Hani şey var ya, 12. Onun bir güçlüsü. Efsane bir kostümü. Heh. O olacak profilde. Ona katılın. Ben size başkan yardımcısı yapacağım. Söz. Sel sapık. Fernando Muslera için bu. Osimhen için. Gel buraya. Gel. Ronaldo mu Messi mi? Ben ikisini de seviyorum. Ya sen de git lan. Köpeğim oldu. Köpeğim hav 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 havdır. Köpeğim hav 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 havdır. Köpeğim hav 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 havdır. Dur. Fernando Muslera. İnşallah bir şey gelir. <laughs> Oha. Fernando Muslera. Bunu da yükselttim. Fernando Muslera. Fernando Muslera. Kaç dakikadır video çekiyorum? Ha, tamam. Açılmasını bekliyorum. Açtım. <laughs> Ya niye bot ya? Ben bir kere abimin hesabında, abim biliyordu. Ben bazı 43 seviye 43 kademe yapmıştım. O kadar emek vermiştim ki.
Benim bir tane hesabım vardı Muhammed diye. O hesabımda Chester açmıştım. Leon açmıştım. Başka Surge açmıştım. Kit açmıştım. O hesabı hala unutmak istemiyorum. Crow açmıştım. Bana 3 tane efsane serisinden efsane karakter çıkan. Kit, Chester, Leon, Crow, Surge. Bir de Kenji dermiş. Kenji kimseye çıkamıyor. Ama bazı YouTuber'lara çıkıyor. Fernando Muslera, Muslera. Of. Ya hep kıl geliyor ya. Benim kılım. Fernando Muslera. Ben burada seviyorum. Fernando mu? Vili Vili Vili. Vili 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 Vili. Biz bilmem kaç gün sonra 43 gün sonra Tomarza'ya gidiyoruz. Ya, Türkiye'ye gidiyoruz. Bilenler bilir Kayseri'nin nere olduğunu. Türkiye'ye gidiyoruz yani. Bu tableti de götüreceğiz. Orada hala YouTube. Yani birkaç gün video çekemem o yüzden. Öyle. Hani video çekemeyeceğim. Gemiyle gideceğiz. Yani bayağı zor bir işimiz. Fernando Muslera, Muslera. Seni seviyorum Edgar.
Yarmışım. Sizin en sevdiğiniz karakter hangisi? Benimki Crow ve Surge. En iyi karakterlerden biri bir de Chester. Chester. Ne case mi var? İnandım ben de. Daha case oyunu gelmedi. Brr brr patapim anomalis. Tralala tralala porcatilla. Bombardilo arkadaşlar. Bombardilo bombardilo krokodilo. Hani en masumu bir şey tuntun sahur bulaş tuntun tuntun sahur tuntun bulaş sahur bir de bır bır patapim anomali istis. Ben öleceğim ya. Sıkıldım. Anomali anomali. Anomali. Üstüne oynarsam 400 kupa oluyorum. Biliyor musunuz? Kara insanlara beyaz saat çok yakışıyor. Bunu bilmeyen yoktur. Oo, kolumu kırdım. Sesi duydunuz değil mi? Oh. Omega. Ne yapayım? Gitsem. Ha, keriz. Uf, tam da yatağımın orada. Kolum kırıldı. Burada bir çatışma oluyor. Var. Alana sen diye nasıl çıktı acaba? Hemen Muslera. Ya. Koltuğun 8 şey vardı. Nasıl yeneyim? Sarman Muslera. Ben neye bakacaktım? Savaş günü. Dynamite ne? Burada gelseydi mum var benim. Ne? He bu. Burada.
Hep bu burada olması lazım. Bu benim. Bu değil. Bu değil. Bu değil. Değil. Bu değil. Bu değil. Bu da değil. Bu değil. Bu da değil. Ah. Kez var sanki ya. Kez ağlama. Bombardilo, krokodilo. Oh. Belimi kırdım şimdi. Oha ya. Bir saniye geliyor, bir Mac geliyor. Bombardilo, krokodilo, bombardilo, krokodilo. Ne gelecek ki? Ne? Ben de öyleyim aynı. Bombardilo. Oh. Ya her yerim kırılıyor ya, omuzum da kırıldı. Ben şimdi kendi kendimi kıracağım. Benim saatimde bir oyunum var. Sayıyı 2000 bin milyon yaptım dermişim. Nasıl yapayım onu? Yapsam 9 saatimi alır. Ay 22 günümü alır. Yok, 5 günümü alır. Hammal. Bu video öğretmenim izlerse çok üzülürüm. Kahraman Mustafa. Boş ver. Siz bunu görmeyin.
99. 8. olmalıyım. Herkes geldi lan. Heh. 8. Direkt 8. Ya git kaz. Kaz. Yok sandı. Direkt 8. Direkt. Heh şöyle. Şimdi 9 kupa gelecek ona. Bir kupa. Ne? Zor. Fernando Fernando Muslera, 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 Fernando Mus. Direkt 8. Hiçbir şey beklemeyeceğim. 8 direkt. Seni öldüreyim bir. Şimdi beni biri öldürsün. Ben zehir bulutuna gidene kadar. Ben 7. olacağım diye 4 5. oldum. 4 kişi kaldı. Supercell ve 400 kupa. Hadi benim kulüp. Ha. Başladık Brawl Stars'a. Mega kutu açtık. Altın Allah. Lan Süper Crow sen çıkardık. Oha. 25 altını ben ne yapayım? Brock. Bildim. Ağlama. Ağlama. 3 gün kaldı bayrama. Fernando Muslera. Muslera. Kaderimi seçmiyorum. Bu. Ben bu hesaptan çıktım. Hadi görüşürüz.